Emir kiplerinin nasıl yapılacağını giriş videomuzda görmüştük. Burada da bol bol örnekler yapacağız. Yap, yapma veya farklı halleri nasıl söylenir? İçinde çok güzel sürpriz cümleler de var. Onlar da sizin işinize yarayacaktır. Bunlarla birlikte örnekler yapalım. Mutlaka cümleleri sesli tekrarladığınızdan emin olun. Gerekli yerlerde de notlar alalım. Birkaç defa izlemenin de faydası olacaktır. Evet, birinci başlığımızla başlayalım. Gel buraya. Gel buraya. Hemen de arkasına ekleyeceğiz. Come here immediately. Come here immediately. Buluş benimle ofiste. Meet me at the office. Meet me at the office. Meet bazen with de kullanılır ama kullanmak zorunda değilsiniz. Ara beni yarın. Call me tomorrow. Call me tomorrow. Bana bir resim gönder. Önce fiille başlıyoruz bu ifadelere. Send me a picture. Send me a picture. Devam ediyoruz. Bana sonuçları göster. Show me the results. Show me the results. Evet. İnan bana, believe me. İnan bana, believe me. Mutlaka size söyleyeyim. Güven bana, güvenmek fiilimiz trust. Trust me. Konuş benimle, talk to me. Speak with me. O da olur. Talk to me. Dinle beni. Listen to me. Mutlaka to ile kullanıyoruz. Listen to me. Talk da aynı şekilde to veya with ile kullanılmalı. Affet beni. Forgive me. Affet beni. Forgive me. İtiraf et. İşine gelmeyen bir şeyi kabul etmek anlamında admit fiilini kullanabiliriz. Admit it. Başka itiraf etmek fiilleri de var ama işine gelmeyen, yani sonucundan hoşlanmayacağınız bir şeyi kabul etmek anlamında admit'i kullanabilirsiniz. Admit it. Yenisini al. Al derken ne kullanabiliriz? Joker fiilimizi kullanacağız. Get'i kullanalım. Get a new one. Edin anlamında. Get a new one. Yeni bir tane edin. Get a new one. İyi düşün. Şimdi buradaki iyiye dikkat etmek lazım. Buradaki, yani İngilizce'de iyi deyince ilk aklımıza gelen kelimeyi kullanmayacağız. Burada fiilimiz think, düşünmek. Zorla biraz kafanı. Biraz daha düşün anlamında think hard. Think hard. Aynı mantıkla çalış derken de work hard. Ders çalışıyorsak study hard. Bir metin üzerinde çalışıyorsak, inceleme yapıyorsak study hard. Anlat bana. Tell me. Anlat bana. Tell me. Bana bir iyilik yap. Do me a favor. Do me a favor. Yine çok kullanabileceğimiz bir cümle. Mutlaka bilinmesi lazım. Do me a favor. Bana çantalarda yardım et. Burada yardım et, help kullanacağız. Ancak konuyu da verdiğimiz için with ile beraber kullanmamız lazım. Örneğimiz şu şekilde olacak. Help me, bana yardımcı ol. With the bags, çantalarda, çantalar konusunda, hususunda. Help me with my homework. Mutlaka konuyu da verirseniz with ile beraber söylemeniz lazım. Help me with the bags.
Evet, beni yalnız bırak. Leave, ayrılmak, bırakmak, terk etmek anlamında kullanabiliriz. Leave me alone. Leave me alone. Dediğim gibi yap. Yap, do. Gibi anlamında like veya as'i kullanabiliriz. Do it. Do'yu mutlaka nesneyle kullanmamız lazım. Hiçbir nesne yoksa it'le kullanmakta fayda var. Do it as I say. Do it as I say. Özür dile arkasından. Apologize arkadaşından. Apologize to your friend. Apologize to your friend. Evet. Bir fiili yapmaya devam et veya yapmayı bırak için keep ve stop fiilleriyle beraber kullanacağız. Mesela yapmaya devam et. Keep doing. Keep doing. Yapmayı bırak derken de stop doing. Stop doing. Evet, devam ediyoruz. Bir sonraki başlığımıza devam edelim. Be fiiliyle kullanalım birazcık örneklerimizi. Sabırlı ol. Be patient. Be patient. Sessiz ol. Be quiet. Be quiet. Dürüst ol. Be honest. Be honest. Kibar ol. Be kind. Be nice. Bir sürü kelime var kullanabileceğiniz. Be nice. Dakik ol. Be punctual. Be on time. İkisi de uygundur. Dakik ol. Be punctual. Be on time. Otobüse bin. Burada take biraz take fiiliyle kullanalım. Çok sık kullanılan fiiller. Ağzımızdan çıkması önemli. Yani take buralarda kullanılır. Öğrendim. İyi güzel. Sen öğrendin de dilin öğrenmedi. Dilinizden kullanım alanına dair örnek kelimelerin, cümlelerin mutlaka çıkması lazım. Otobüse bin. Take the bus. Take a bus. Fotoğraf çek. Take a picture. Take a photo. Şansını dene. Take your chance. Take your chance. Harekete geç. Take action. Take action. Acele etme. Take your time. Bu bir ifade. Zamanın istediğin gibi kullan anlamında. Take your time. Bir yudum al. Take a sip. Take a sip. Ciddiye almak. Burada da take kullanabilirsiniz. Take it seriously. Take it seriously. İşine gelirse take it or leave it. İster al ister bırak. Take it or leave it. Bu böyle yani değişmeyecek. Okula götür. Take it to ile beraber kullanırsanız bir yere götürmek anlamında kullanılır. Home kullanıyorsanız, here, there kullanıyorsanız onlar da to kullanılmaz. Yani take it to school, take it to the work, to the office. Ama take it home, home'da to kullanılmadığı için buradaki to'yu kullanmıyoruz. Yani take nokta nokta to, bir şeyi bir yere götürmek. Take it to the school. Take it to the school. Sorumluluk al. Take responsibility. Take responsibility. İyi eğlenceler. Have ile kullanalım biraz. Have fun. Bir parça al. Have a piece.
İyi yolculuklar. Enjoy your trip. Enjoy your trip. Tadını çıkar. Joy, neşe, eğlence demek. En'le beraber başına en ekleyerek fiilleştirebiliriz. Enjoy, tadını çıkar. İyi seyirler. Enjoy the movie. Filmin tadını çıkar, değil mi? İyi seyirler anlamında. Enjoy the movie. Afiyet olsun. Enjoy your meal. Yemeğinin tadını çıkar diyebiliriz bunda da. Enjoy your meal. Evet, devam ediyoruz. Yaptır da görelim anlamında make, yaptırtmak anlamında ettirgen yapılarla göreceğiz son turda. Burada make me, yaptır da beni görelim. İnandır me, inandır beni yine make'le. Make me believe. Kahve yap, make some coffee. İlerleme kaydet, make progress. İlerleme kaydetmek, make progress. Karar vermek, make a decision. Yer aç. Nasıl deriz yer aç? Make room. Room'u oda anlamına gelmez sadece, yer anlamında da kullanılabilir. Make room, yer açmak. Yolu aç, make way. Bana yol aç, önümüzü açın, make way. Yani acil bir durumda bir hasta taşıyorsunuz, bir şey var, make way. Emin ol, make sure. Muhakkak, kesin, make sure. Telefon et, make a call. Konuşma yap, make a speech. Hazırlan. Bunları da get'le yapacağız. Get ready. Gözlüklerimi getir. Get'in getirmek, götürmek anlamı da var. Get my glasses. Mevzuya gel. Get to the point. Get to the point. Geçmiş olsun. Get well soon. Yakında iyi ol. Get well soon. Hallet onu. Get it done. Get it done. Terk et burayı. Get out of here. Get. Get out of here. Kalk. Get up. İçeri gir. Get in. Bir iş bul. Get a job. Kaybol. Get lost. Get lost. Evet, devam ediyoruz. Bir sonraki bak. Başına bazı kelimeler gelebilir demiştik. Biri derken mesela somebody call a doctor. Biri doktor çağırsın. Somebody call a doctor. Biri bana yardım etsin. Somebody help me. Somebody help me. Herkes otursun. Herkes de diyebiliriz başına, değil mi? Everybody sit down. Everybody sit down. Hey millet oturun derken de everybody'yi kullanabilirsiniz. Herkes beni dinlesin. Everybody listen to me. Everybody listen to me. Sen buraya gel. Bakın. Vurgulamak için başına getirebiliriz. You come here. Böyle durarak söylerler genellikle. Fark etmez ama genellikle bu şekilde söylüyor. Sen orada kal. You stay there. Polis mesela, değil mi? Bağırıyor. You stay there. Sen konuş onunla. Sen konuş onunla. You talk to her. You talk to her. Sen konuş onunla. Sen yap onu. You do it. Ben yapmıyorum. You do it. Sen yapsana. Ben niye yapıyorum? You do it. Güzel. Evet. Söyleyin. Emir kiplerinde başında do'yu da vurgulamak için kullanabilirsiniz. Lütfen söyle ya. Ne olur söyle. Do say. Do say.
Evet, dinleyin. Do listen. Lütfen dinle ya. Ne olur. Do listen. Al lütfen. Do have. Do have. Veya do start. Başlayın lütfen anlamında kullanılabilir. Olumsuzlara da bakalım. Yapma. Don't. Don't do it. Hepsini yeme. Yeme ya hepsini. Allah Allah. Don't eat it all. Onun hepsini. Don't eat it all. Bitirme hepsini. Don't finish it all. Don't finish it all. Bana bakma. Don't look at me. Don't look at me. Bana sorayım deme sakın. Don't you ask me. Bakın, vurgulamak için you'yu da getirdim araya. Don't you ask me. Gecikme. Late geç. Ama tek başına kullanamayız. Be late dememiz lazım. Be late gecik. Don't be late gecikme. Yine önemli bir cümle. Unutma. Don't forget it. Onu dinleme. O sallıyor ya. Boş ver onu. Don't listen to him. Kimseye anlatma. Don't tell anyone. Herhangi birine. Don't tell anyone. Yalan söyleme bize. Don't lie to us. Don't lie to us. Beni yanlış anlama. Yine kullanılabilecek bir yapı. Don't get me wrong. Don't get me wrong. Aklına bir şey gelmesin. Don't get any ideas. Don't get any ideas. Şansını zorlama. Don't push your luck. Don't push your luck. Benimle öyle konuşma. Don't talk to me like that. Don't talk to me like that. Aklından bile geçirme. Don't even think about it. Düşüneyim bile deme. Don't even think about it. Evet. Asla da diyebiliriz başında. Asla ona güvenme. Never trust him. Never trust him. Gelme sakın buraya, sakın. Never come here. Never come here. Yalan söyleyeyim deme. Never lie to me. Never lie to me. Sakın içkili araç kullanma. Never drink and drive. Drink and drive. Asla başkalarının eşyalarını alma. Never take others' stuff. Never take others, başkalarının stuff, eşyalarını diyebiliriz. Evet, teşekkürler, iyi günler.